Herkese selam dostlar. Bugün SatisFactory'deyiz. Dayımla devam ediyoruz. Hoş geldin dayı.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Şükür valla dayı. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Allah'a şükür.
Evet dostlar. Geçen video çekmiştim biz. Bu arada kömür madenini vesaire jeneratörünü açtık. Ama benim video patladıktan, patladığından dolayı şey yapamadım. YouTube'a yükleyemedim. Gördüğünüz gibi su çıkarıcı olsun. Güce girelim. Kömür jeneratörü hazır. Bu arada video dışında bu yerimizi yaptık. Ve geldik, suyu bulduk burada. Zaten bizim fabrikamız gördüğünüz gibi ileride. Şöyle göstereyim. Kömür madenleri de biraz aralı çıktı ama sıkıntı yok. Paletle bu tarafa çekeceğiz onları. Gördüğünüz gibi biri dört yüz seksen metrede çıkıyor. Bu tarafta var. Ben buna jeneratör koymuştum geçen videonun patladığı bölüm. Yarım kaldı. Yapacak bir şey yok. Buradan devam. Nasılsınız dostlar? İyisiniz umarım. Keyifler yerindedir. Bu arada bu sanırım ilk webcam'li yayın olacak. Ben de buyum.
Evet.
Can. Ha geldim dayı.
Dayı oyun attı beni de.
Ana. Oturmuşum buraya çay içiyorsun ya. Biz çalışıyoruz.
İşte oyun attı. Oyun.
<laughs>
Tekrar katıla katılıyorum.
Tamam katıl dayı, sıkıntı yok. Zaten sen burada çayını içiyorsun.
<chuckles> Zaten fırsat buldum çay.
Ben de burada kahvemi içeyim.
Hayır, fırsat buldum çay içiyorum ben. <laughs>
<laughs> Gerçekten de aynı. <laughs>
Evet. Evet dayı başlayalım.
Şimdi dayıcım, ilk işimiz sanırım pompa çakmak. Doğru mudur?
Evet, su pompası çakmamız lazım.
Tamam. O zaman sen de bu iş. Bir oturt bakalım su pompasını. Bir arkadaşlar da görsün.
Sen bana şeylerin e, bakır levhalarını ver.
Heh, aynen.
Bakır levhaları sendeydi.
Şimdi burada. Al dayı, bir elli tane attım sana. Hayrını gör.
Tamam. Şimdi şöyle boru çıkışı.
Borucunu aynen bu tarafa ver.
Şimdi e, kenardan başlayalım ki sonra sığmıyor.
Aynen aynen. Daha fazla buraya bir dört tane sığdırırız.
Şöyle, evet şöyle tam mesela tam böyle yeşil nereye kadar mavi yer olduğu kadar.
Ha, bu şekilde iyi dayı. Görüntüsü de güzel oldu.
Tamam, iyi zaten böyle, evet.
Şimdi aslında ben de ufaktan buraya kömür jeneratörlerini kursak.
Sen kömür jeneratörünü kur, ben bunun boru sistemine bağlayayım.
Bana şey yapsan dayı, bir yirmi tane mil atsana.
Atayım.
Mil kalmamış üstümde. Bu arada dostlar, fabrikanın enerjisi gitti.
Zaten
Şu an malzeme üretemiyoruz. Elimizde olanlarla yapmaya çalışıyoruz. Kömürü verdik mi rahatlayacağız. Su pompası, kömür vesaire. Enerji şeyinden kurtulacağız inşallah. Şimdi jeneratörlerimizi
Bakır, bakır levhası var mı sende?
var dayı. Kaç tane lazım? Al hatta hepsini atayım ben sana ya.
At sen bana. Ee, sen jeneratörü ta dipten başla ki buraya boru hattı koyalım.
Al. Aha, o şekilde yapacağım.
Şey e,
Bu, bu taraftan başlıyorum dayı.
saç levha var mı sende?
Taş var.
Ben bayağıdır oyuna girmediğim için
Ee, iki yüz tane varmış. Aynen, sen yoktun bayağıdır. Al bir yüz tane atayım dayı, yüz tane de bana kalıyor.
Tamam.
Yanlış ya. Bir kömür jeneratörümüzü tam hizalayalım, dışarı çıkmasın.
Aynen.
Umarım bu şekil iyidir. Evet. Of. Heybede bak be. on numara. Şimdi ikinciyi de yapamıyorum. Güçlendirilmiş levha yok. Var mı dayı sana güçlendirilmiş levha?
Var.
Kaç tane var?
Şimdilik sen bir iki tane yap ki fabrikayı canlandıralım. Çünkü su getiremeyiz.
E, İki, iki tane yapamıyorum. Bir tane yapabiliyorum. Demirle şey etmedi.
Ben sana
Güçlendirilmiş.
yarısını atayım sana.
Kaç tane lazım biliyor musun? yirmi tane lazım. Bende üç tane var. Tamam.
Attım sana. Bol var yeter sana.
Adamsın adam. Adamsın dayım benim be. Biraz aralı yapalım. Bu kadar ara yeter herhalde. Nasıl dayı, arayı mı? Çok iyi. Tamam. Evet dayı, sen sanırım boruları döşüyorsun.
Evet.
Tek pompa ikisini kaldırır herhalde jeneratörü.
Şimdilik kaldırır.
Ha.
Yani ortaya bir
Şeyleri nereden geçireceğiz? Kömür girişi. Aşağıdan mı versek acaba dayı bunun girişlerini?
Direkt aşağıya ver. Eee, yüksek zaten.
Aynen.
Yani görüntü kirli olmasın hem.
Aynen öyle, bak şimdi ben ayarlayacağım onu. Şimdi girişi kömür sol tarafta, sol taraftan veriyorum dayı. Aha, kaldım burada, geçemiyorum. Böyle bir zıplasam. Asansör dedik. Tamam. Girişlerimiz tamam. Yine akşam oldu. on numara dostlar. Boru taşın içinden geçti dayı ya.
Dayı bir dakika.
İstiyorsan onu ayarla da böyle şey olmasın. Uçta bırak, sonra oradan aşağı götürelim.
Yok
Akıntı verelim.
Yani bilerek oraya verdim biliyor musun? Akıntı olsun diye. Taşın arasına girdi.
Şey yap ya. Ee, bak düz taşın üstüne bırak. Taştan bir anda akıntı ver.
Tamam. Halledeceğim. Bir dakika.
Heh, aynen aynen dayı. Orada bırakıp devam ettirirsen inşallah yeter akıntı. Şimdi ben de bu pompadan bir enerji çekelim. Ya aslında dayı buraya bir tane jeneratör kursak mı ya? Şu anlık.
Tamam. Tamam.
Çünkü yakınız zaten fabrikaya.
Tamam zaten buraya koyalım. Eee, çünkü kömür, kömür jeneratörü zaten devreye girdi mi onu kapatacağız zaten.
Ha, gel git uğraşmayız.
Direkt elektrik pompaya vereceğiz.
Aynen. Aynen öyle bak. Ben bir tane buraya atayım. Şu anlık.
Odun yapmayla uğraşmayalım.
Aynen öyle. Tamam.
Ben buranın hemen elektrik sistemini yapayım. Sen onu yap.
Ha, ben bunun elektriğini vereyim mi?
Sen şeye pompaya ver. Ben bunu elektrik bekle.
Aha, pom- pompaya verdim. Pompaya verdim zaten, sıkıntı yok.
Aa, kömürümüzü getirmemiz lazım. Kömür getirdin mi sen?
Kömürü getireceğiz dayı şimdi.
Sen elektriği ver bana, çalıştırma.
Kömürü ha, pompayı açtım ben de, kapatayım mı gene?
Kömür gel. Kapat kapat.
Ha, suyu dedim bassın şey olsun, dolsun yani su.
Kömürü sen çabuk dolar
Su doldu mu iptal, iptal ediyor ya. As-
Tamam, kömürü getirelim. Sen kömürü getir, ben elektrik sistemini ayarlayayım.
Tamam. Şimdi kömürü aslında ben hazır palet çekmiştim ya. O paletlerin ben bir yerini bulayım da.
<chuckles> Kaybettin değil mi?
Aslında bu dört yüzden çekeyim ya. Dümdüz çekeceğiz buradan. Yeni madenci kuralım. Getirelim buraya. Ne uğraşıyoruz ki? İleride diğerinden çekeriz.
Tamam. Tamam.
Dostlar ben bir hızlıca gideyim geleyim.
O zaman sana yakından bant, bant getireyim mi?
Orada videoda görüşürüz. Evet dostlar. Son yeri de bağlıyorum. Evet, paletimizi çektik. Gördüğünüz gibi rampa yaptım bu arada havadan geldiği için. Tamam hazır, tamam. Dayı sen buraya elektrik verdin mi?
Elektrik verdim şu anda.
Şu an buraya elektrik gelmiyor ama.
Şu an gelmez.
Direklere.
Çünkü niye gelmez? Çünkü kömür jeneratöründen elektrik verdim.
Jeneratörü kapalı.
Köm neyse şeyden vereyim bir dakika.
O ufak jeneratöre bağladın mı bu direği?
Dur onu bağlayayım. Dur onu kapatayım. Önce kömürü getirelim.
Onu oradan bağla, bu kömürümüz gelmeye başlasın. Kömürümüz geldi mi her şey güzel olacak inşallah. Gördüğünüz gibi dostlar baya güzel bir palet döşedik.
Elektriği verdim ben seni oraya.
Tamam, o zaman kömürler gelmeye başlamıştır. Aynen, elektrik geliyor. Tamam, şu kömürler gelmeye başlar dayı ufaktan. on numara. Dostlar gördüğünüz gibi borumuzu çektik. Kömür jeneratörlerimizi kurduk. Enerji için de işini çözdük mü? Tamamdır. Şimdi yapacağımız beklemek. Evet dostlar, kömürler gelsin. Jeneratörler çalışmaya başladığında ben videoya devam edeceğim. Evet dostlar.
Kömür,
Kimdir o gelen?
kömürler gelmek bilmedi. Gittim kömürlerle beraber geliyorum.
<laughs>
Nöbet, nöbetçi olarak geliyorum yanlarında. Yoksa gelmiyorlar.
Cebine doldursaydın bir üç beş.
Tut, tut, tuttum kulaklarından getiriyorum.
<laughs>
Birader bantlar bir olduğu için hani birinci kademe olduğu için gelmiyor bak.
Çok yavaş. Aşırı yavaş.
Şuna bak ya.
Ah ah. Vallahi billahi.
Sen ne yapıyorsun? Şimdi kömürleri yakacaksın. Üstüne fazla zıplama. Kömürler alev alacak. <chuckles>
Elektrik çarpınca yanıyor mu? Ulan yanıyormuş bir de var ya. Aman aman.
<chuckles> Komple yanar bandın üzerindeki.
Vallahi dünyayı yakarız.
<chuckles>
Jeneratörler amma güzel duruyor ya. Çek çiçek.
Evet. Bacaları güzel. Ben onun bacaları çok seviyorum. Bir de yirmi otuz tane sıra oldu mu harika oluyor.
Aynen.
<laughs>
Yapamadım onu.
T'ye basılı tut.
Nereye?
T'ye basılı tut.
Ha tamam.
Ha, taş kağıt makas oynuyoruz dayı.
<chuckles> Dur.
Hadi. üç üç dediğimde salacağız, tamam mı?
Hadi.
üç, iki, bir, sal. Ha, ben yendim. <laughs> Bir daha.
<chuckles> Dur.
üç. Neyse bastım.
Basın.
Makas mı yaptın? Helal lan, bir bir. Alan kazanıyor hadi.
Sen niye bana bak.
Alan kazanıyor.
Yaratık da geldi lan.
O saldırmıyor ya. Görme sen yaptığımı da. Heh.
Kömür Kömürlere bak.
Ya artık sen de mi geliyorsun kömürlerle birlikte? Ama ben böyle yaparsan seni öldürürüm bak. Sen in bakayım onun üstüne. Gel buraya gel. Gel. Savaşa savaş gel. Bir kaçma gel. Al, öldün işte. Oldu mu şimdi bu? Şimdi hayvanseverler linçleyecek bizi.
Hı, aynen.
<laughs> Neyse. O canavardı zaten dostlar. Canavar, sıkıntı yok yani. Hayvanları seviyoruz.
Evet, kömürlerimiz girmeye başlayacak. Yani şu
İnşallah, inşallah artık.
yani böyle bir ses var yani ilk başladığında böyle girdim bir ses başlıyor, bir motor sesi geliyor ya.
Hani bir kara duman atacak zaten tepeye doğru.
Hatta hadi gidelim oraya, o sesi dinleyelim önce.
Gidelim. Bu kömürler niye böyle parça parça oldu? Kömür mü aldın sen buradan?
Ben bir şey almadım.
Cebine doldurdun değil mi? Şaka.
Çıkabilsek. Evet bak gidelim o motorların yanına.
He. Evet dostlar.
Evet motorlara bakalım. Başlayacak birazdan.
Bakalım.
Aa dönmeye başladı.
Aha, dönmeye başladı.
Allah!
Ah, kara duman çıkmaya başladı tepeden. Evet dostlar. Hadi hayırlı olsun. Duruma bakalım. üç. İyi ya, üçte sabit dayı. Sol taraf. Sağ tarafa da bir yetişebilsem. Şöyle bir zıplayalım. Tamam, burası da beşte sabit. Tamam. Gayet güzel yetiyor. Enerji durumuna bakalım. Kömürler buna bağlı değil mi ya?
Sen
Heh, yüz seksen megawatt enerjimiz var.
Tamam şu an yirmi beş kullanıyor. yirmi beş megawatt kullanıyor.
Aynen. Şey yapalım, bu pompayı kömürlere bağlayalım da.
Sen ne yaptın? Fabrikaya vermedin değil mi?
Daha vermedim, aşağıda duruyor. Onu bağlayacağız. Ben şu
Tamam o zaman biz
e, jeneratörleri kemi- kömüre bağlayalım da. Direkt aşağıda var mı?
Bak aşağıda bak aşağıdan al bak. Bura kalabalık yapmak Aşağıdan al.
Tamam. Bunu bağladım. Bunu iptal edelim artık.
Kaldırma ama. Bizim çok açık şeyimiz yani şartelimiz.
Tamam, bu burada sabit dursun. Biz onu kullanırız sonra. Yak, içinde yakıt da var. Evet dayı, gel istiyorsan fabrikamıza ilk elektriğimizi verelim.
Tamam.
Ben çektim zaten bu kablolamayı. Allah, bacağım kırıldı.
Bakalım.
Sen bir dakika, sen buradan mı aldın? Ben aşağı sistem vermiştim. Dur ben bunu kaldıracağım buradan. Bekle.
Ne varsa tam aşağı bağlı, ben gidiyorum şeye doğru.
Aşağıda benim bağ ben bağlama yeri vardı. Tamam.
Tamam, doğru gidiyorum. Buraya kadar getirmişim. Bütün hatlar bizim bu direklere bağlı zaten.
Bağlı mı? Kaldıracak mı?
Dur şimdi. Bir plan proje. Bütün hatlar bu kablo üzerinden gidiyor bizim.
Bence kademeli bağla.
Şimdi dostlar. dört. Şimdi şu jeneratörlerin bir bağlantısını keseyim. Bunların bağlantısını keselim. Şimdi bu direkt buna bağlı. Vermişim. Bu direğe versem sanırım. Evet dostlar.
Hadi kırmızılar bir yeşil olsun bir. Uzaktan bakıyorum.
O diğerlerini kimine bağlı değil o. Hepsine bağlı değil yani.
Evet.
Tamam, bu buna bağlıymış zaten. Tamam dayı, şu an yeşil olması lazım. Bundan bakalım hızlıca.
Hmm.
Değil. Ne yeşil değil?
Sen nereye bağladın? Hangi makinelere bağladın sen?
Bu aşağıdaki jeneratörlerin çıkışına bağladım.
Bence bir anomalik var.
Şu an oldu mu?
Bakıyorum bir dakika uzak.
Bizim bu kömür jeneratörü çalışıyor değil mi? Sigorta kapalıymış lan.
Şu anda açık.
Şu an açtım sigortayı. Abo. Bak iki tane kömür jeneratörü kurduk. yüz elli megawatt üretiyor. Bizim fabrika yüz otuz dokuz megawatt kullanıyor. Şu an olması lazım dayı. Şu an çalışmaya başladı. Evet. Evet dostlar.
Evet şu an çalışıyor. Evet yeşil yandı.
Aynen, şu an yeşillendik. on numarayız. Hız kesmeden seriye devam. on numara. Şimdi bak ben buradan kömür çektim diğer fabrikadan. Kaç megawatt alıyor? O toplam on kullanıyormuş. Bunu da bağlayabiliriz aslında. Bunu da aradan geçmesin. Bunu da bağladık. Şimdi bu paletlere de demir gelmeye başlayacak. Bu gelen paletlerdeki demirle de normal saçtır, borudur. Onları yapacağız. Burada güçlendirilmişle mili üretiyoruz zaten bu tarafta. Buraya yaptık jeneratörleri. Geçen bölüm kayıt patladığı için dostlar, gördüğünüz gibi burada mille biz güçlendirilmiş demirleri basmaya başladık. İki tane güçlendirilmiş metal var, plaka var. İki tane de mil var. Ona daha depo bağlamamışık. Buna hemen bir depo koyalım.
Böyle yaparsak tam iyi olur.
Sen şey ne yaptın? Ee, bu makineleri ne vereceksin?
Hangine?
Bu şu an elektriği olmayan makineler var.
Onlara elektrik vermemiz için bizim bir jeneratör daha kurmamız lazım kömür.
Ben gideyim o zaman jeneratör işini çözeyim oraya. Çözebileceğim bakayım mil,
Var mı mil? Mil yoksa atayım sana buradan.
mil yok.
Kaç tane lazım?
on tane on tane mille bir de güçlendirilmiş şey lazım.
on tane lazım değil mi? Tamam. Üret, üretmiştir zaten ya. Oo. on altı tane mil oldu bile üstünde. Gibi dostlar mil üretiyoruz.
Sen neredesin oğlum?
Sen aşağıda bekle, ben atacağım. otuz iki tane yetiyor mu güçlendirilmiş? Hadi elli beş tane atayım.
Tamam at, ben oraya çoğaltayım biraz.
Tamam geliyorum. Sen ama bir kömür girdisi daha yaparsak ona büyük ihtimal kömür yetişmez ha jeneratörlere.
Tamam, senin getirdiğin kömür yarıda kalan kömürü getirmem lazım.
Aynen. O paletlerle yakın zaten eve.
Onu ban
Bu arada yakın o eve.
attın mı sen? At bana.
Atmadım. Şimdi bak dur. Al otuz bir tane güçlendirilmiş. Geldi mi aşağı?
Aşağı heh, gelmiş tamam.
Dur.
Başka şey mili var mı?
Al on tane mil atayım. Tamam sen bir jeneratörü daha kur. Ben şey yapayım. Kömüre bir bakayım nereye getirmişim ben onu. Ama da palet sistemiyle ben onu getireyim sana. Sen bir jeneratör daha kur dayı oraya.
Tamam.
Bakın dostlar geçen bölüm getirmiştim bu kömürü de. Allah çok yüksekten atladım.
Buldun mu?
Buldum buldum. Gördüğünüz gibi bakın paletle burada. Hatta hepsi kurulu. Şimdi ben bunu şimdi dayının oraya doğru götüreyim aradan aradan böyle saklı saklı. Evet dostlar ben bunu oraya güzel bir şekilde götüreyim. Ondan sonra videomuza devam edelim. Evet dostlar kaldığımız yerden devam. Paleti ben getirdim buraya kadar. Bağladık mı? Evet bağladık. Şimdi gidelim diğer jeneratöre de enerji verelim. Enerji verdikten sonra curcuna başlasın. Selam dostlar. Enerjimizi çektik. Direklere bağladık. Şimdi ne yapıyoruz? Kömürün gelmesini bekliyoruz. Maalesef. Bu kömür daha da uzak. İnşallah bugün gelecek. Şimdi o süre zarfında buradan kömür toplayıp diğer jeneratöre de kömür verdik. O da çalışsın diye. Size ş-, bu neye çalışıyor? Ha, kapalı. Verdik. Şimdi size bu jeneratörünü de göstereyim şu şekil. Toplam iki yüz yirmi beş megawatt enerji üretiyoruz şu an. Şu an gayet güzel. Sıkıntı yok. Her şey güzel. Su yetiyor mu peki dayı? Hepsine pompa yetiyor mu?
Ya.
Yetiyor ya.
Ama bu şu anda yetiyor. Şu anda yetiyor.
Aynen şu an yetiyor. Dostlar bunun girişini de buradan verdik. Gördüğünüz gibi.
Yani elli metre elli met eee, mesela elli metreküp kullanılıyor, yani üretiyor.
Hı hı.
Biz kırk beş metreküp tüketiyoruz. Yani bir tane daha jeneratör bağlasak yetmeyecek yani.
Aynen. Gördüğünüz gibi dostlar burada yazıyor bakın. Toplam şu an biz elli üretiyor.
Benim, evet.
Kömürlerimiz de güzel geliyor. Diğer kömürden hala bir ses soluk yok. Şaşırdık mı? Hayır. Şimdi ileride...
Ben bir yandan besliyorum.
Aynen aynen dayı. Sana devam et.
O o bo boş olan <chuckles> boş olan tek be besliyorum, öbürkünleri alıyorum besliyorum habire.
Şartel bir atarsa yandık. <laughs>
<chuckles>
İyi yapıyorsun. Onu yapmazsan zaten bum.
Yani.
Yandık. Evet. Şimdi diğer fabrikamıza tabii göz gezdirelim. Tabii bakalım. İyi. Bu ufakları da bağladık mı var ya, çiçek gibi olacak. Bak diğer madenden demirler gelmeye başlamış dayı, görüyor musun? O patlayan bölümde yaptım bunları. Ta şeyden geliyor. Uzaktan. O İncik. Gidelim. Biz kaç kullanıyoruz? yüz elli dört kullanıyoruz. Overclock'u açtık mı o zaman rahatlayacağız. O aslında patlayan bölümde detaylı anlatmıştım. Salyangoz toplayıp overclock'a çeviriyoruz. Onunla mesela maden şeylerini yükseltebiliyoruz. Enerji değerlerini yükseltebiliyoruz. Şimdi şu şekil yapalım. Buna bir direkt atalım. Yeter yeter. Şimdi bunu buna, buna bağladım. Bunları çek. Aha, kablomuz bitti. Her bölüm bir şey bitiyor arkadaş ya. Her bölüm bir şey mi biter dostum ya? Dostlar ben hızlıca gideyim. Kablo alayım. Böyle devam edeyim. Selam dostlar. Tekrar geldik. Gördüğünüz gibi bunların enerjisini çektim. Kablo üretip geldim.
Üreticiler burada. Pardon, külçe eriticileri burada. Ve bunların önüne üretici bağladım. Üreticilerle de demir plaka, boru, o tarz şeylerimizi halledeceğiz. Vida vesaire yaparız. Bunlara da ihtiyacımız olacak her ne kadar ilerlesek de. O yüzden enerjilerini bağladım, her şeyini bağladım. Şimdi bir gücüne bakalım. Kaç megawatt istiyor? Toplam bütün makineler. seksen. seksen megawatt'a hepsini bağlayabiliyoruz, aktifleştirebiliyoruz. Bakalım şu an bizim enerjimiz kaç? yüz elli dört. seksen daha koysak sıkıntıya girebilir. Ki yetmiyor. Dayı bu arada yetmiyor. <laughs> Bunları bağlayınca yine bize jeneratör gerekecek.
Onu da şey yaparız ya. E, çoğaltacağız zaten. Bayağı bir yapmamız lazım.
Aynen, birkaç jeneratör daha kurmamız gerekiyor. Bizim kömürler geldi mi peki?
Kömürler yenice geldi. Sağ salim ulaşıldı.
Hemen geleyim. Kömürlerimize bakalım. Son dostlar videosunu yapalım. Bu bölüm biraz uzun oldu. yirmi iki dakikadır kayıttayız. Bayağı bir şey yaptık ama bu bölüm.
Evet.
En önemlisi kömür jeneratörlerine git bak. Kara duman atıyor. Mis gibi doğayı zarar veriyoruz. Mis gibi. Evet dostlar, gördüğünüz gibi kömürler gelmeye başladı. Bir de bu kuş ne yapıyor böyle? Hatta hemen bir jeneratör daha kuramayız gerçi. Pompa lazım. Bir pompa çakıp bir jeneratör daha bağlayabiliriz. Bu kömür iki şeyi besler yani. İki jeneratörü besler.
Evet, besler.
Şu an malzeme de yok zaten. Yapamıyoruz.
Evet.
Destek de yapamayız.
Onu bir daha, bir daha ne yaparız?
Bunu bir dahaki bölümde devam ederiz dayı. Evet dostlar.
Evet.
Bugünlük bu kadar olsun. Videolara like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone olun özellikle. Evet dostlar. Serilerimiz son hız devam. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.